Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün önemli ama çok çok önemli bir duyuru yapacak. Bir de bu duyurunun sonunda şarkı da söylenecek. Atlamanızı bulamadınız izleyin. Ne olursunuz çok çok kaçırırsınız. Şimdi duyurumuza başlayalım. Duyurumuza başlamadan önce şöyle bir beğeni butonuna yaparsanız çok mutlu olurum. Ve öncelikle duyurumuzu geçmeden önce sizlere gün saat tarihleri vereyim. Bugün günlerden 8 Eylül. Evet, 8 Eylül Pazar. Evet, 8 Eylül Pazar ve saatler 13.44. Evet, 13.44. Ben de dedim ki şu duyuruyu bir yapayım. Şimdi biliyorsunuz pazartesi okullar açılıyor. Yani yarın okullar açılıyor. Ben de bu duyuruma başladım. Ben de tabii telefondan uzak kalacağım. Ben bu yüzden videolarım gelemeyecek çok sıkla. Onun için bir vereyim dedim. Bir de biliyorsunuz pazartesi okullar açılıyor. Ondan sonra tabii ki videolarımız gelecek ama cuma, cumartesi, pazar günleri videolarımız gelecek. Cuma, cumartesi, pazar günleri videolarımız gelecek ve <clears throat> artık telefondan uzak kalacağım. Niye? Çünkü derslerime yoğunlaşmam lazım. Bu sebepten dolayı bir aktivite yapacağım kendime. Bir derslerime yoğunlaşacağım yani bir dakika. <coughs> Aklıma tuttu da. Derslerime yoğunlaşacağım. Bu sebepten dolayı telefondan yani uzak kalacağım. Çünkü hem derslerimle ilgilenmem lazım hem de çalışmam lazım. Biz biliyorsunuz ki ben 11. sınıfa 11'deydim. Yani 11. sınıftaydım. Şimdi de 12'ye geçtim. Ve bu dönemim ve bu senemin zorlu olacağını düşündüm. Ya bu sene inşallah takdir alıp kendi hayallerimin peşinden koşma zamanım geldi geçiyor bile. Çünkü artık benim kendi hayallerim var. Onların peşinden gideceğim. Ama sizleri de ihmal etmeyeceğim. Cuma, cumartesi, pazar günleri videolarımız gelecek. Yani 3 gün. Cuma, cumartesi, pazar günleri videolarımız gelecek.
Ve inşallah güzel bir aktivite yapmış olacağız. Bu arada cuma, cumartesi, pazar günleri de inşallah birisi de Uncharted, birisi de Resident Evil 7, birisi de The Last of Us gibi hikayeli oyunlar gelecek ve bu hikayeli oyunları bitireceğiz sizlerle birlikte. Şimdi ben oyunları oynadım mı? Oynadım. Until Dawn hiç oynamamıştım. Ondan önce bu korku oyunu Until Dawn. Onu da oynayacağız. Ama çocuklara özel değil çünkü Until Dawn bir korku oyunu ve bu sadece büyüklere özel bir şey bu. Yani 18 yaş üzeri olanları oynanılabiliyor. Şimdi duyurumuz bitti, şarkımıza geçelim. Şimdi hangi şarkı söyleyeyim? Çünkü artık videonun sonuna geldik. Çünkü ben 4 dakikalık kayıttayım. Hangi şarkı söyleyelim bakalım. Heh, buldum. Zamanlıktan kaldıramadım, zamanlıktan zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Umarım bu beğenmişsinizdir. Instagram hesabım var. Ege Kırkık Kırkık Ege. Oraya gelin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Farklı bir görüşmek üzere. Hoşçakalın.